Efendim?
En çok neyi beğeniyorsun burada?
Burada en çok havuzu ve kaydırakları beğeniyorum.
Aqua Marinn'de çok eğlendik, güldük, havuzda hopladık, yüzdük. Güneş bize gülücük saçtı, her gün oyun şenlik başladı.
Şu korktum ben kaydıraktan.
Kaydıraktan hızla indik, arkadaşlarla birlikte sevindik. Soğuk içecekler içtik, dondurma yedik.
Burada dondurmaları da sevdim.
Aqua'da güzel anılar biriktirdik. Oy şimdi okul açıldı hey hey. Çantamız elimizde güzel şey. Ama içimizde bir sır var gizli. Gelecek yaz Aqua Marinn'de tatil bizi bekliyor.
Yani bundan sonra hep buradayız abi.
Burası Yalova'da bence en iyi aquapark.
Burası çok güzel. Havuzların da en derini en güzeli. Renkli kaydırak en, en eğlencelisi. Burası çocuklar için çok güzel bir yer.
Bütün kızlara tavsiye ederim. Puanım on üzerinden on.
Bekmek bekliyoruz.